Gördü Enda en Enda Işimiye iyi bir pavum arkasına Serdar'a Ertak çıktı. İtirazlar var bir el beklentisi. Oyun sürüyor. Samet Endiaye. Ondan topu alan Emrak Baba. Emrak Baba deri Deniz ceza sahasına sokuldu. Frene bastı. Pas Ondan Gökhan'a. Gökhan inler kaleci Volkan. Gökhan. Uzak mesafeden şansını denedi. Şu kullanıldı. Orta geldi kale sahasına. Akintola. Akintola. Yerde Belhanda. Belhanda Volkan. Volkan köşeden çıkardı Volkan. Mükemmel kurtarış. Şut Alex döndü. Rodriguez vurdu. Sayın. ya, Bado Endia'ya top aldı. Nefis çalım. Endia'ya dışarıya. Çekin kaçalım da işimi. Baktı arkadaşlar en da işimi. Dış Volkan çıktı kalesinden bir anlık hata. Ceza sahası içi Belhanda. Belhanda savunmada Duarte. دونك هذا المقطع ما عندوش علاقه بالرياضه ولكن نزيدو نتعمقو بالنسبه لل النوع في الدراجات الناريه شوف معايا دابا بالنسبه للجميل في هذا النوع هو تقدر انك تتحكم في هادو تقدر انك تشعل الاضاءه من هنا فقط يعني بعد ما كتمشى الدراجه كتولي كت... تشغل الكارة وقت تقدر تقفل من هنا